Merhaba arkadaşlar. Merhaba. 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 Selam. Evet, neyse. Yağmur başladı. E5'teyim. Yağmurlu havada hiç vlog çekmemiştim. Motovlog. Aslında motovlog değil yani, öyle video çekmemiştim. Bir çekeyim dedim. Şimdi size yağmurlu havalarda yapmanız gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar, mutlaka üstümdeki gibi bir yağmurluk giyin ki ıslanmayın. Yani yağmur şeye geçmesin, ne onun adı? Montunuza, iç kıyafetlerinize vesaire geçmesin. İkincisi arkadaşlar, yerler tabii ki şu an ekstra kaygan seviyesinde. Yani çok fazla motoru yatırmamak ve hatta ve hatta özellikle bizim asfaltlarımızda biliyorsunuz ki parlak asfalt olduğu için, kaygan olduğu için çok fazla sert frenler yapmamak gerekiyor. Özellikle böyle havalarda. Yani yağmurlu havalarda arkadaşlar ani hareketlerden kaçınmalıyız. Ani fren, ani dönüş, fazla yatırmak motoru vesaire gibi hareketlerden kaçınalım ki daha güvenli sürelim. Ve tabii ki üçüncüsü, en önemli olan şeylerden birisi takip mesafesi arkadaşlar. Takip mesafesini oldukça fazla bırakmamız gerekiyor. Neden? Çünkü zaten şu an kaskımda bir sürü yağmur damlacıkları var. Bu kasklar için parmak silecekler var. Ondan alıp silebilirsiniz ama şu an yanımda yok. Dolayısıyla bir sürü yağmur damlacığı var. Çok fazla önümü göremiyorum. Vizörümü açıp gidemem çünkü neden? Yağmur gözlerime gözlerime gelir, beni daha da göremez hale getirecektir. O yüzden takip mesafesini biraz fazla bırakmalıyız. Çünkü birincisi, önümüzdeki araç fren yaptığında bizim de ani fren yapmamamız için bir mesafe olsun ki rahat rahat duralım. İkincisi, gördüğünüz gibi önümüzdeki araçlar lastiklerinden yağmur tanecikleri sıçratıyor. Yani bu da sizi oldukça ıslatabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer özellik, dördüncüsü arkadaşlar, araçların kör noktasında kalmamaya özen gösterin. Mesela şu an ben mavi aracın yeni yeni görüş açısına giriyorum. Bak, daha henüz girmedim. Şu an ben mavi aracın kör noktasındayım.
Evet, biraz daha ilerlersem şu an beni görebilir. Yanındayım çünkü. Ama şimdi tam sağ çaprazına gidersem A direkleri sebebiyle, araçta bulunan A direkleri sebebiyle beni göremeyecektir. Yani böyle havalarda özellikle zaten görüş mesafesi kısaldığı için araçların kör noktasında kalmamaya dikkat edin arkadaşlar. Şu an GoPro'nun kamerası ne durumda bilmiyorum. Eğer göremiyorsanız kusura bakmayın. Şöyle bir üstten sileyim. Umarım sağ tarafındaki açıklıktan, sol tarafındaki açıklıktan su girmiyordur GoPro'ya. Neyse. Tabii arkadaşlar trafik canavarları yağmur çamur dinlemiyor. Sizi sıkıştırmaya devam edeceklerdir. O yüzden ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Mesela şu an bu minibüs muhtemelen birazdan önüme dalacak. İşte bunlar trafikte yaşayacağınız öngörüler. Bunları öngörerek motor sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yağmurlu havalar, bak. Yağmurlu havalarda dediğim gibi ekstra dikkatli olursanız çok daha sağlıklı olacaktır. Kaçıncıya geçtik bilmiyorum ama bir sonraki 5 diyelim ya da 6 diyelim, neyse. Şunları bir geçeyim ben bu arada. Kendime güvenli bir alan oluşturayım. Evet. Bir de böyle havalarda varsa motorunuzdaki sis farları, ekstra aydınlatmalar vesaire, bunları yakmanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi görüş mesafesi oldukça azalıyor. Evet, bir de çok önemli bir not daha. Arabalarda daha çok oluyor bu ama motosikletlerde de mevcut. Arkadaşlar, aqua planning öyle miydi? Neydi? Aynen, aqua planning diye bir şeydi herhalde. Yani su birikintilerinden geçerken motorun tekerleklerinin yerden temasının kesilmesi ve dolayısıyla buz pistinde gidiyormuş gibi olması diye anlatabiliriz. Tabii ki daha detaylı anlatımını internette bulabilirsiniz. Ama ben kısaca öyle söyleyebilirim. Yani su tabakasıyla yeri düşünün. Onunla onun arasındaki o boşluk yüzünden motorun tekerlekleri yerden kesilirse buz pistinde kayıyormuşçasına bir durumla karşılaşabilirsiniz. O yüzden su birikintileri vesaire geçmemeye özen gösterin. Bir de kaskınızda mutlaka ve mutlaka buhar camı olsun. Yani pinlock'a bağlı buhar camı vizörün içine takılanlardan olsun. Çünkü yağmurlu havalarda hava sıcaklığı da düştüğünden dolayı buhar yapma ihtimali yükseliyor kaskınızın. Evet arkadaşlar, 28 Ekim Cuma sabahı yağmurlu bir günde İstanbul'dan Mecidiyeköy civarlarından, Çağlayan civarlarından görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.